Gençler, mto Motovlog hepiniz hoş geldiniz. Ben Mto. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün tek tekerden biraz bahsedeceğim. Yani YouTube'da bayağı bir tek teker nasıl yapılır videosu gördüm. Şimdi ben buna kendimce bir yenilik katarak tek teker neden yapılmaz diye bir video çekmek istiyorum. Ya öncelikle zaten neden yapıldığını hala anlamış değilim. Ama neden yapılmaz? Motorunuza gelen zararları tamamen bir kenara bırakıyorum. Hani işte amortisörleri şöyle oluyor, yaylanıyormuş vesaire vesaire. Hani bazı teknik detayları var bu işin tabii ki de. Ben onlara çok hakim değilim. Onları tamamen bir kenara bırakalım. Arkadaşlar, kendi hayatınız için, özellikle genç kardeşler, kendi uzuvlarınızı kaybetmemek için, aldığınızdaki motosikleti kaybetmemek için bu tür hareketlere girmemeniz gerekiyor. Zaten şimdi bu konuyla ilgili biraz belki sert ama bence açık konuşacağım. Bu Instagram'da şu anda anahtarlık, işte böyle yapıştırıcı, hani sticker diyorlar. Bu tür şeyler satan insanlar var. Birkaç yerden sponsorluk alıp hani 3-5 kuruş için insanları, daha doğrusu gençleri bu şekilde olumsuz etkileyen insanlar yüzünden pek çok insan, pek çok genç bu tür şeylere giriyor. Son zamanlarda Instagram'da özellikle bu motovlog kanalları arttı. Hepsinin yaptığı iki şey var. Yani bu ikisinden birini yaparak pek çok takipçi kazanabiliyorsunuz. Ya karşı cinsle ilgili videolar ya da bu tür fantastik hareketler. Şimdi bunu yapan arkadaşların 50-60 liraya sattıkları o anahtarlıklar, bilezikler, tamam mı? Böyle şeyleri daha fazla satabilmek adına bu tür hareketleri sergileyip takipçi kazanıp ondan sonra da böyle yan sayfalar açarak gelir elde ettiklerini görüyoruz. İşte yok sweatshirt, yok tişört, motorcu şeysi, işte sınırlı sayıda üretim gibi gibi komik komik şeyler. Bunlara yani biraz yaşı olgun olan, benim yaşlarımda olan insanlar biraz daha böyle hayatta bazı şeyleri görüp bir takım kazıklar yiyenler gülerek gülerek bakarlar yani. Bunlar çok ucuz hareketler.
Gençleri böyle şeyler için pompalamaya gerek yok. Şimdi bu videoyu ben gençlerin izlediğini düşünüyorum. Bak şimdi. Senin zaten altında çok güzel bir motosikletin var. Ya da motosikletin yok, yeni bir motosiklet alacaksın. Ne güzel. Ama sen motorunla ilgili teknik bilgileri aldıktan sonra gidip de ön nasıl kaldırılır diye daha motora oturmadan bu tür hareketleri yapacak olursan, bu tür videoları izleyecek olursan, abi ben yapmayacağım sadece hoşuma gidiyor desen de bir gün deneyeceksin. Deneyeceksin yani. Umarım denemezsin. Ama bunların sonuçlarında çok kötü şeyler var. Öleceksin. Bacağını kaybedeceksin, kolunu kaybedeceksin. Felç kalacaksın. Ölmekten beter olacaksın. Felç kalıp da sonradan pişman olan kaç kişi vardır sence? Ha? Hiç düşündün mü? Bu arkadaşların, bu Instagram'dan paylaşım yapanların ya öldüklerine de şahit oluyoruz arkadaşlar. Ama bunlar geriye dönüp de video çekemiyorlar. Gözünüzü seveyim ya. Ya şimdi açık konuşalım gençler. Özellikle bu işi erkekler yapıyor. Neden yapıyorsunuz abicim? Kardeşler. Abi güzel görünüyor falan filan. Tamam biliyoruz, hepimiz genç olduk. Hepimiz aşık olduk. Hepimizin hayatında zamanında birileri oldu. Oluyor. Hatta olacak da. Ama hiç seni hayatındaki birisi, bir kız arkadaşın otobüs durağında beklerken karşıdan gelen motorlu çok güzel ön kaldırdı. 30 saniye. 30 saniye ön kaldırdı. Ben seni terk ediyorum dedi mi? Dediyse tamam, sorun yok. Ama demediyse sen öyle yaptığın için de kimse de senden gelip de hani numaranı alıp da hadi gel tanışalım mı demeyecek. Yarın sen bir kaza yaptığın zaman o 10-15 saniye kaldırıyor ya tekere. Bacağını kaybedeceksin. Onlar sana var ya <laughs> yorumlarda, haberlerde görecekler, abi geçmiş olsun yazacaklar. Bir de 1-2 bin takipçi gelecek. Öyle oluyor Türkiye'de. Sonra ne olacak? Silinip gidersin. O da tabii Instagram hesabın falan varsa, bir de hani o abilerinden görüp denersen, birkaç abi var ya, hızlı, cesur. O abilerine eğer güvenirsen o zaman işte bir başına kalacaksın. Sen, ailen ve dört duvar. Bak bu videoda hiç iç açıcı konuşamıyorum. Çünkü ben böyle bir gerizekalılığı övemem. Böyle bir ahmaklığı, Kimseye özendiremem de. Ben kendim yapmıyorum. Bu kanalda ben olurum olmam, yaşarım yaşamam. Çok önemli değil bu konular tabii ki de. Sizler adına. 10 sene sonra da 20 sene sonra da eğer nasip olur da bu kanala devam edersem hiçbir zaman ben hızlanmayacağım. Hiçbir zaman aralara girmeyeceğim. Gibi gibi videolar görmezseniz demedim, demem de. Onların da yanlış olduğunu söylüyorum ama kimi zaman yapıyorum. Ama bu hızlar da zaten çok hızlar değil tabi, altındaki motor belli. Ama şunun teminatını verebilirim. Sözünü verebilirim. Bu kanalda hiçbir zaman ne tek teker ne arka kaldırma bu tür hareketler görülmeyecek. Hiçbir zaman. Çünkü her akşam bir sürü kaza haberi haberlerde dolanıyor yani, görüyorsunuz. Onlar çıkanlar. Böyle boş arazilerde ön kaldırırken çarpışanlar, ölenler var yani, bunlar hepimiz biliyoruz. Ben şimdi öyle birine vebaline nasıl girebilirim? O çocuklar kimden öğrendi bu tekeri yapmayı? O bilezikçilerden öğrendiler. Onlar özendirdi. Hakkını veremiyorsan annenle güne git dediler. Çocuklar da 15-16 yaşlarında bu işlere girişiyorlar. Geçenlerde Rize'de 12 yaşında bir tane çocuk sordu. Kanalım var mı abi diye. Kanalımı söyledim ona. Belki de izliyordur, izliyorsa selam olsun. 12 yaşında çocuk. Ben onun yaşındayken bisikletle ilgili bile hani o kadar tecrübem yoktu belki de. Motosikletle ilgili bir sürü şey söyledi bana. Şimdi sen bu çocuğun önüne Instagram'da bu videoları verirsen zaten algoritma da yönlendiriyor. Bu çocuk bunu dener. Bak abicim deneme. Deneme, o abilerin aptallar çünkü. Kaybedecek bir şeyleri var ya da yok. Hiç önemli değil. Bu altındaki motor 160 kilo. Bir de kendi ağırlığını koyacaksın üstüne 250 kilo. Bunu kaldırdığın an sen 250 kiloyu dengede tutman gerekiyor. Değil mi? En ufak bir şeyde ayağında parçalı kırık da olur. Yani ayağında hiç parçalı kırık olan birisi tanıyor musunuz? Ben tanıyorum. Şu an ayağı donduruldu. Dondurulmak nedir? Kabaca yani sinirler uyuşturulur. Ayağını artık peşine sürüklersin. Anladınız mı? En ufak bir şey bu. Bu en ufak bir örnek. Yani Allah aşkına gözünüzü seveyim. Aptallık yapmayın. Bunun başka bir açıklaması yok. Bunun yumuşatılacak bir yanı da yok.
Bu böyle. Ne yazık ki böyle yani. Bu konuda ben üzerime düşeni yaptığımı düşünüyorum. Başka bir şey yapamam çünkü kimseyi zorla ben gidip de bunu yapma etme de diyemem. Ondan dolayı bu şekil videoları çekmek bence daha doğru gençler için. Gençlere bu şekilde diğer arkadaşlar da öğüt verebilir. Ya aynı şekilde yaşıtlarımıza da, o arkadaşlara da. Benim onlara aptal dememdeki problem de, yani neden de şu. Arkadaşım kendin ne yapıyorsan yap. Kendin yap. Bir sorun yok. Ama gidip de bunu sen 15-16 yaşındaki çocuklara 1 milyon takipçiyle falan işte öyle bağırarak çağırarak videolar çekip de sunma yani. Sunma. Ben kimsenin takipçisine de gözüm yok yani. Öyle bir derdim de yok. Hiçbir zaman olmadı. Olmaz da. Bu zamana kadar bu kanalda hangi ben attığım 120 tane video var. Hangi birisinde abone olun demişim. Hangi birisinde bir beğenin demişim. Varsa yazın yani. Demedim. Demem çünkü benim bir gelir amacım yok bu kanalda. Ya çok mu büyük bir kanalım var? Tabii ki de yok. Ama bugünün yarının ne olacağı belli olmaz. Herkes böyle başladı bu işlere. Ben böyle düşünüyorum. Benim gibi düşünen çok kişi var. Ama bununla ilgili hani biz kendi aramızda konuşuyoruz tabii ki de. Ben de dedim ki neden böyle bir video çekmeyelim? Çünkü tekrardan yineliyorum. O başına kaza gelenler evinde hayatına küsüp, yani belirli şeylerini kaybedenler oturuyorlar aşağıya. Hiçbiri gidip de video çekmiyor. Çeken varsa ben görmedim yani. Çektiyse de helal olsun. Yani hayatınız o kadar ucuzsa devam edin. Ama unutmayın, onların hiçbiri yanınızda olmayacak. Hani attığın o video 100.000 görüntülenme alıyor ya. Hani o 100.000 kişi var ya. Onlar yok aslında. Senin hayatında hiçbir anlamı yok. O beğeniler, o yorumlar, bunlara aldanmayın gençlik. Aldanmayın bunlara. <laughs> Bak çok üzülürsünüz. Çok pişman olursunuz. İnsanlar yüzünüze bakmaz. Bakmaz yani. O çok gösteriş yapmak istediğiniz kızlar, genç kızlar. Biliyoruz hepimiz yani. Değil mi? O genç kızlar kolu olmayana, ayağı olmayana, sakat olana böyle bir sağlıklıyken seninle tanışıp daha sonrasında öyle bir kaza geçirdikten sonra Bakmaz yani. İlk başta sakat tanışsaydın derdi ki ben bu çocuğu böyle kabul ettim. Eyvallah. Ama sonradan hastaneye yanına bile gelmez. Bak gelmez. Gençler bunu şimdi izleyenler bilir. Tamam mı? Askere giden erkekler anlar benim neler söylediğimi. Askerde biz kaç kişinin ağladığına şahit olduk. Kaç tane yüzük parmaktan çıktı. Bunları yaşamadan bilmezsiniz. Arkadaşınız gece herkes uyurken koğuşta ağlar sessiz sessiz. Ağladığını duyarsınız ama çocukcağız üzülmesin. Bizim onun ağladığını anlamasın diye ses yapmadan uyumaya çalışırsınız. Elinizden de bir şey gelmez, gidip de sormazsınız, tamam mı, ne oldu diye. Ha. İşte öyle olursunuz. Kimseyi görmek istemezsiniz ondan sonra. Bu dediklerimi güzel düşünün abicim. Kardeşim. Çok önemli değil yani. Benimle yaşıt ol olma. O neydi be? Buradan yukarı gidelim biz. Bir ses duydum sanki de gençler. Çocuk sesi duydum. Abi mi dedi biri, ne dedi? Yani bu dediklerime bakın. Bunları size herkes söylemez. Söylemiyor yani. Niye söylemiyor ben de onu anlamıyorum. Bunlar çok sihirli sözcükler ya da sır olan şeyler değil. Sizlerin de aklına geliyor zaten de. Ama birinin gelip özellikle söylemesi lazım herhalde. Bu aptallara uyma diye. Siz kendiniz düşünün. İleride hepiniz büyüyeceksiniz, evleneceksiniz. Çocuğunuza bir motor almışsınız ve çocuğunuz sosyal medyadan birilerini görüp özenip daha sonrasında bu tür hareketler yapıyor. Yani kendiniz bu tür şeylere girişirken bunun sonucunun sadece size olmayacağını da unutmayın sakın. Ailenize de bir sonucu olacak. Ve illa da kaza geçirmek zorunda da değilsin. Değilsin, geçirmeyebilirsin. Abi ben çok iyi yapıyorum. Yüzlerce kez yaptım, bir şey olmadı. Bir gün yer ıslak olabilir, bir gün tekerin kayabilir. Kuş sıçar tekerine. O bok hayatını bombok eder işte. Ya da çok önemli değil. Birisi senin videonu görür, izler. Birisi seni yolda görür. Aa der, Mert'e bak. Teker yapıyor. Mert abi teker yapıyor. Sanki şu motorunun ışıklarını gördüm de araç mı geldi diye bir anda frene basın. Mert abi teker yapıyor diye o çocukcağız da teker yapar. Çocuk ölür. Senin haberin bile yok. Aslında ama çocuk senden etkilendi. Nasıl, vicdanın rahat eder mi? Etmez değil mi? O zaman Bak gördün mü? Yüksek viteste kalırsan çıkamazsın. Hata yaparsın. Ama hatan telafi edilebilir, tolere edilebilir. Çözülebilirse sorun yok. Ben bu arada buradan döneyim ya. Ben nereye geldim? Aa arkadaşlar, geçen şurada bir bayıra çıktım ben. Hayatımda bundan bir 5-6 ay önce. Ben hayatımda var öyle bir yer görmedim. Bir siteye gidiyor. Ben oraya bir daha var ha. Hayatta çıkmam. Buralardan yukarılarda bir yerdeydi sanki. Yani diyeceğim o gençler, video belki hani konumuz sabit ama belki videomuzun sözlerinde tekrara düşmüş olabiliriz. Beşirli Uğurlu. Hani belki tekrarda bulunmuş olabiliriz dediğim gibi. Belki böyle biraz karışık olmuş olabilir. Çünkü biz konuyu belirliyoruz. Üzerinde ilerliyoruz hani. Kanalın konseptini biliyorsunuz. Burada hiçbir şey önemli değil. Sizin bu mesajı almanız, sizin bu hareketlerden vazgeçmeniz lazım. Ben görüyorum hani gençlerin bu tür işler yaptığını. Yazık. Patlayacaksınız bir yerde. O zaman daha mı güzel olacak? Bu arada video karanlıktır muhtemelen. Yani tadını çıkarın. Böyle güzel bir ambiyans altında olduğunu düşünün. Ve unutmayın, az önce de söylediğim gibi kusurlarınız her zaman telafi edilebilir olmalı. Hata yapılabilir. Hata yapmayacak kimse yok. Ve şunu da söylemek istiyorum son olarak. Bir de şu an motor. Şunu da söylemek istiyorum. Ya mesela dikkatimi çekti. Bilmiyorum bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Mesela Cristiano Ronaldo'nun bir basın toplantısında Coca-Cola'yı kaldırdığı bir durum vardı hatırlarsanız. Hani kola zararlı, içmeyin gibisinden. Ya şimdi toprağa ben buradan bir eleştiride bulunacağım. Aşağı yukarı yaşıtız onunla. Belki o bir yaş büyüktür, belki ben bir yaş büyüğüm. Ondan dolayı kendimde bu hakkı görüyorum. Yani bir insan olarak, çok iyi bir motosiklet sürücüsü olarak değil. Sen abicim çok başarılı bir insansın ve insanlar seni örnek alıyor. Yarışın sonunda o da ön kaldırıyor, hani arka kaldırıyor falan ya. Ya bilmiyorum, çok gerek var mı böyle şeylere?
Hani az önceki bu Cristiano örneğiyle bunu bağdaştırmışsınızdır diye düşünüyorum. Senin örnek olman gerekiyor ama pozitif örnek olman gerekiyor. Bu hareketi yapmasan da olur ve hatta yarışını bitirdikten sonra benim bu yaptığım hani bu uzun videoyu kısa bir şekilde sen bakın motosiklet biz profesyonel olmamıza rağmen çok tehlikeli bir araç. Biz pistlerde bile kaza geçirebiliyoruz ki geçenlerde bir kaza geçirdi. Lütfen tehlikeli hareketler yapmayın. Özellikle genç kardeşlerim. Benim gibi olmak isteyen kardeşlerim. Diyebilirsin. Sen öyle diyeceğin yerde gidiyorsun yarıştan sonra sevinebilirsin. Tabii ki sevin de. O tür hareketler yapman da bence çok hoş değil yani. Çünkü insanlar seni izliyor. Kaç milyon kişi izliyor yani. Canlı izliyor, videolarını sonradan izliyor. 20 yıl sonra izlenecek. Basit bir adam değilsin. Yani ben öyle düşünüyorum. Biraz böyle olgunlaşmış insanlar da bu açıdan düşünebilir diye düşünüyorum. Bunun yaşla çok bilgisi yok. Olgunlaşmış olmak yeterli. İnsanların hoşuna giden şeyler var. Benim de hani öyle kimsenin yapamadığı yerde teker kaldırıp hani ben geçiyorum 1000 cc motorla gibi şey düşününce tabii ki ben de öyle olmak isterdim ama bunun sonucu çok kötü bir şey. Olumsuz sonucu ve bu alınabilecek bir risk değil. Ve neden alınsın? Saçma sapan hareket. Aptal işi. Az önce söylediğim gibi Toprak kaza geçirdi. Bak sen Toprak'tan daha mı iyi motosiklet kullanıyorsun? Bu adam bile kaza yapabiliyor yani. Demek ki bu ne oluyor? Adam normal motosikletini kullanırken kusursuz bir pistte hiçbir şey olmayan, yani o zeminde hiçbir pürüzlük olmayan alanda bile öyle bir kaza geçirebiliyorsa demek ki sen normal hani kullanımda bile yolda daha da dikkatli olman gerekirken bir de soytarılık yaparsan oho işin iş. Lan Gökmen!
Tamam Bahattin abi. Ya isim vermek yok dedik be kardeşim. Ne salak adamsın sen Kamil. Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat.
Ne yapıyorsun amına?
Yavşak, telefona niye bakmıyorsun?
Seni var ya saçından tanıdım. Aradım seni.
Allah Allah. Arkadaşlar çocukluk arkadaşımı gördüm. Allah'a emanet olun.
Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır.
Evet. Evet.
Anladık. Evet.
Seni var ya saçından tanıdım amına koyayım.
Allah'a emanet olun. Ben saçım bağlı değil mi?
Yok, çıkmış arkadan.
Hadi ya, ne yapıyorsun?
Kanka çalışıyorum, aradım seni bakmadın.
Ha, geri döndüm sana.
Onu görmedim.
Ne var ne yok?
Boş boş.
Ha, ulan dedim Gökmen midir acaba, bir bakayım. <laughs>